Sanırım başardı. Evet, başardı. Kusura bakma Nur. Artık soğukkanlılığımı koruyamıyorum. Gözlerindeki bu sorgulayan bakışları, kafandaki soruları bugün ikinci kez görüyorum ve inan bana bu ilkinden çok daha ağır.
Hazal, Yiğit'e seninle ilgili ne söyleyecekti Kerem?
Bu nasıl bir soru Nur? Bunun cevabını biliyor olabilir miyim?
Yiğit'in söyledikleri yabana atılacak gibi değil. Çok büyük, çok iddialı sözler. Öyle bir şey anlatacak, öyle bir şey gösterecekmiş ki...
Biz Hazal'ın ne söylediğini bilmiyoruz. O sözler Yiğit'in sözleri.
Yiğit yalan söylemez.
<laughs> Affedersin, çok özür dilerim. <laughs> Bak, bak benim niyetim kesinlikle seni küçümsemek değildi. Ne dedin sen? Yiğit yalan söylemez dedin değil mi? Karısı hasta yatağında uyurken sana öldü deyip seni kandıran adamdan bahsediyoruz değil mi?
Evet, o adamdan bahsediyorum. Ve tekrar söylüyorum. Yiğit yalan söylemez.
Yiğit, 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 Yiğit! Hala o adamın kafasıyla hareket ediyorsun! Ç- çok affedersin, çok affedersin ben kendimi kaybettim. Nur, çok özür dilerim. Ba- Bağırdığım için çok özür dilerim. Ben, ben kolay kolay sesimi yükselten bir adam değilim. Ama bütün bu suçlamalar beni bu hale getirdi. Sen beni tanıyorsun. Ben Yiğit gibi öyle meseleleri kaba kuvvete başvurarak çözmüyorum. O bana saldırdığında ben ona karşılık bile vermedim Nur. Sen bütün bunlara şahitsin. Ben elimi bile kaldırmamışken şimdi Hazal'ı hastanelik etmekle suçlanmam... Hayır, hayır bu benim kaldırabileceğim bir şey değil. Bu benim için çok fazla Nur. Tamam. Tamam, benim Hazal'la ilgili sana gerçekleri anlatmam gerekiyor. Evet. Sanırım buna mecburum. Böyle olsun istemezdim. Ama sana bunları anlatmak zorundayım. Hazal yirmi yıldır hayatımda. O sadece benim asistanım değil. Sağ kolum, yol arkadaşım. Hayatını kariyerine adamış yalnız bir kadın. Annesini ve babasını çok genç yaşta kaybetti. Ailesi yok. Benden ve kariyerinden başka hayatta hiçbir şey yok. Benim için çok değerli. Bana karşı olan ilgisi biraz hastalıklı, takıntılı.
Ben bütün bu olanları yıllardır biliyorum. Onu defalarca kendimden uzaklaştırmaya çalıştım ama işe yaramadı maalesef. Ona arkamı dönemedim. Bu onu öldürürdü. İşte bu yüzden
İşte bu yüzden benden nefret ediyordu. Bana o kadar tuhaf davranıyordu ki. Kendime defalarca nesi var bu kadının? Benden ne istiyor dedim. Şimdi hepsi mantıklı bir yere oturuyor.
sana karşı olan ilgim, aramızda yaptığımız anlaşma, Yiğit'e karşı oynadığımız oyun ki Hazal da bunun bir oyun olduğunu bilmiyordu. İşte bütün bunlar seni Hazal'ın hedefi haline getirdi.
Benden ne istediğini artık biliyorum. Ama Yiğit, Yiğit'e söylediği o sözler, evine çağırması.
Zavallı Hazal. Kim bilir o hastalıklı beyninde neler düşünüyordu. Benden bir cevap beklediğini biliyorum ama cevabı bilemiyorum. Bunlara cevap verebilmem için ancak Hazal gibi takıntılı, hastalıklı bir ruha sahip olmamız lazım. Belki ona benimle arasında bir şey olduğunu söyleyecekti. Belki seni kullandığımı söyleyecekti. Belki de başka bir şey. Kim bilebilir ki? Bütün bu sorulara cevabı ancak Hazal verebilir. Kafandaki soru işaretlerini giderebildim mi bilmiyorum ama ben artık daha fazla bu iğrenç iftirayla kafamı yormak istemiyorum Nur. Benim şu anda aklım sadece Hazal'da. Onun bir an önce iyileşmesini istiyorum. Onu bana göstermediler. Ne halde olduğunu bilmiyorum. Yiğit içine nasıl bir şüphe tohumu attı bunu bilmiyorum ama ben artık o kadar yoruldum ki ve bu durumdayken senin karşına geçip kendimi sana artık anlatmak istemiyorum. Bununla uğraşmak istemiyorum. Çünkü sadece Hazal'ı düşünüyorum Nur. Ona bunu kim ya da kimler yaptıysa ben bunun takipçisi olacağım. Yeter ki Hazal iyileşsin.
Bugün tuhaf, karman çorman bir gündü. Başımı hala toparlayamadım. Ama demin Yiğit'in yanında seni kırdıysam, üzdüysem özür dilerim. Söylediğin her şeyle yerden göğe kadar haklısın. Sen Yiğit'e bile karşılık vermedin. Dayak yeme pahasına karşılık vermedin. Hazal'a bunu yapabileceğini düşünmek bile akıl dışı.
Üzgünüm. Umarım beni yanlış anlamadın. Gerçekten çok üzgünüm.
Yiğit'in çok kolay etkisi altına girmene o kadar iyi alıştım ki.
Kendimi gerçekten kötü hissediyorum.
Ben de. İnan ki, inan ki ben de.
Allah'ım nasıl bir gün böyle? Nasıl bir gün?
Yine biri geldi. Maşallah boy boy arabalar. Hiç kapıdan eksik olmuyor. Kimmiş ki bu?
Şey, şey bu işte kocası, kocası işte.
Sidikli Nazan'ın kocası bu mu?
La havle.
Tabii canım. Te beş on sene evvel Deli Kazım hapise düştüğünde bir gelmişlerdi. Ben